Ezan okuyan, salah okuyan imamlar o gece darp edilmedi mi? Susturulmaya çalışılmadı mı? İşte o geceki darbe bunun içindi. Milli mücadele günlerinde İstanbul işgal edildi. Düşman çekilip gitti işgalden bir müddet sonra. İşgal fiilen bitti lakin manen devam etmekteydi. Lozan'da artık ne sözler verildi, ne sözler alındı. Kapalı kapılar ardında ne konuşmalar oldu ki gittiler, fakat gitmeleriyle beraber Ayasofya'ya zincir takıldı, ayağına pranga vuruldu, kapısına kilit vuruldu. Kendileri gittiler ama maşalarını, kuklalarını belli ki burada bırakmışlardı. Onlar eliyle müze yaptılar ki bir gün olur da gelip tekrar Ayasofya'yı kilise yapabilsinler diye. İşte bu millet ne zaman ki özüne dönmeye, dini hassasiyetlerde kıpırdamaya başlasa aşağı yukarı on yılda bir bir darbe ile ipleri ellerinde tutmaya gayret ediyorlardı. İpleri bırakmak istemiyorlardı. Ve o gece Pensilvanya'daki şarlatan mağlup oldu elhamdülillah. A B D, İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya, Yunanistan hepsi mağlup oldular. O vatan evladı o gece milletle el ele verip onları mağlup etmekle kalmadı. Tekrar kilise yapıp İstanbul'u fethetme ümitleriyle bırakıp gittikleri hevesleri de kursaklarında kaldı elhamdülillah. İstanbul ikinci kez fetholundu ve Ayasofya bugün cami oldu. Zaten camiydi. Sadece kilit vurulmuştu kapısına. Ellerine zincir, ayağına pranga vurulmuştu. Bağrına hançer saplanmıştı ama öldürmeye güçleri yetmemişti. Bir aslan yürekli lazımdı. Zamanı da gelecekti. Her şeyin anahtarı Rabbül Alemin'in kabzayı kudretindedir. Ama onu çevirecek bir yiğit lazımdır. Allah onu çevirecek yiğidi görmeyi bize de nasip etti elhamdülillah. Açamaz demişlerdi. Bakın açtı işte. Ama Ama açtı ama onlara inat olsun diye değil. O açamaz diyenlere inat olsun diye değil. Onlara inat olarak yapılmış olsaydı eğer belki hakikaten açılmazdı. Bir işte ihlas olmazsa olmaz. Niyet Allah için olmazsa olmaz. Allah muvaffak etmez. Allah için yapılan bir işte ihlas çok önemli aziz kardeşlerim. Hazreti Ali radıyallahu anh kerramallahu veche bir savaş esnasında düşmanı yere yatırmış. Tam boğazını keseceği esnada adam Hazreti Ali'nin yüzüne tükürüyor. Hazreti Ali Efendimiz yüzlerine tükürülünce geri çekiliyor. Bu adamı öldürmekten vazgeçiyor. Adam ise hayret ediyor. Değil mi? Tam tersi olması lazımdı. Birine, bir düşmana tam size hamle yapacağı zaman onu kızdıracak daha bir şey yaparsanız, ona saldırırsanız, ona tükürseniz o hırsla, o öfkeyle size daha çok saldıracak ve sizi daha çok yok etmeye çalışacaktır. Ama Hazreti Ali bunu yapmadı. Hazreti Ali de bunun tam tersi oldu. Yüzüne tükürülünce daha bir hışımla düşmanına hançeri saplayacağı yerde geri çekildi. Adam hayret etti. Niçin beni öldürmedin?
Dedi ben seni önce Allah için öldürecektim. Bizim savaşlarımız Allah içindir. Nefis için değildir. Riya için değildir. Gösteriş için değildir. Ben seni önce Allah için öldürecektim. Fakat sen benim yüzüme tükürünce işin içine nefsim karıştı. Belki nefsimin gayretiyle o hırsla seni öldürebilirim ve dolayısıyla seni öldürüşüm Allah için olmaz diye ben bundan vazgeçtim. Ve buna hayret eden o müşrik adam La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek iman ediyor. Sizi öldürmeye gelen sizde dirilsin. Bugün kim Ayasofya'nın açılmasını istemiyorsa, onun açılmasına karşı çıkıyorsa, onun açılmasına sevinmiyorsa, onun açılması için bir iki laf edip bir iki cümle bir şey yazmıyorsa, onlar da Bizans'ın arta kalmış tohumlarıdır. Kur'an bu zalimler güruhu için şöyledir. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللّٰهِ. Allah'ın mescitlerini men edenden daha zalim kim vardır? En yuzkere fîhâ ismuhu. Onun içerisinde onun adının anılması için, onun adının anılmasını engelleyerek Allah'ın mescitlerini engelleyenden daha zalim kim vardır? Ondan daha zalim kimse yoktur. Allah'ın mescitlerini engelleyen, orada ibadet edilmesini yasaklayan, orada Allahu Ekber denilmesini, orada secde edilmesini yasaklayandan daha zalim bir kimse yoktur diyor Allah-u Teala. Ve sa'a fi harabiha, ve onun harap olması, onun yok olması için çalışandan daha zalim kim olabilir? İşte tarih kimilerini Ayasofya'ya kilit vurarak Fatih'in rahmetullahi aleyh bedduasına, Allah'ın, meleklerin ve tüm insanların lanetine maruz kalan zalimler olarak anacaktır. Kimilerini de zincirleri ve kilitleri kırarak tarihe adlarını İstanbul'un ikinci Fatihi olarak yazdıran olarak anacaktır. İnnemâ ya'muru mesâcidallâh. Allah'ın mescitlerini ancak şunlar imar ederler. Allah'ın mescitlerini ancak imar edenler şunlardır. Men amene billahi. Allah'a iman eden kimseler. Allah'a iman etmeyen Ayasofya'nın açılmasını istemez. Vel yevmil ahiri. Ahiret gününe iman eden Allah'ın mescitlerini tamir eder, imar eder, canlandırır, diriltir. Ama ahiret gününe imanı olmayan Allah'ın camilerini imar etmez. Ayasofya'nın açılmasını istemez. Ve ekâmes salate, ve namazını kılan ancak Allah'ın caminin açılmasını ister. Ve âtez zekâh, ve ancak zekatını veren kimseler Allah'ın mescitlerini imar eder, canlandırır, ayağa kaldırırlar. Allah'a iman etmeyen, ahirete iman etmeyen, namazını kılmayan, zekatını vermeyenler Allah'ın mescitleriyle, camilerle alakaları, işleri yoktur. İşleri olmaz onların. Dolayısıyla onlar Ayasofya'nın açılmasını da istemezler, karşı çıkarlar. وَلَمْ يَخْشَ اِلَّا اللّٰهِ. Ve ancak Allah'tan başka kimseden korkmayanlar Allah'ın mescitlerini ayağa kaldırırlar.
Korkaklar bunu yapamaz. Korkaklar Allah'ın camilerine vurulan zincirleri kıramaz, kilitleri açamaz. seksen altı yıldır Allah'ın mescitlerinden birinde, hem de fethini onun Habibinin müjdelediği bir mescitte Allah'a secde etmeyi engellemekten daha kötü ne olabilir? Batı dünyası, Hristiyan alemi, Haçlı ve içinizde bulunan Haçlılar, Ayasofya niye cami olmuş? Onun kilise olarak kalması uygundur. Kiliseyi camiye çevirmek hakları kısıtlamaktır, zulümdür diyenler söyleyebilir mi bana? on sekiz ülkede, dünyada yeryüzünde on sekiz ülkede cami, tekke, medrese gibi üç yüz yirmi dokuz İslami eserler neden kiliseye çevrildi? Sadece bir tane. Kılıç hakkı olarak Fatih'in İstanbul'u almasını hakkı olarak bir tek kiliseyi camiye çevirdi ve diğer hiçbir kiliseye karışmadı. Ve onlar biliyorlar mı bugün Türkiye'de mevcut gayrimüslimlere ait mabet sayısını? Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'nun verdiği bilgiye göre Türkiye'de iki bin on dokuz yılı itibariyle üç yüz doksan sekiz kilise, otuz sekiz sinagog, üç havra vardır. Değerli kardeşlerim, Ayasofya beş yüz otuz yedi yılında bir mabet olarak inşa edildi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumundan tam otuz dört yıl önce. Yani Ayasofya'nın tarihi çok eskilere gidiyor. Efendimizin doğumundan önce. Tabi onlardan daha önce de vardı. Daha önce de Bizans imparatorları tarafından yapıldı. Belki önce ahşaptan yapıldı. Sonra da geliştirildi, geliştirildi. Fakat bugünkü ihtişamlı haliyle beş yüz otuz yedi yılında bitmiş olarak iki mimara beş yılda yaptırıldı. Dünyanın, Anadolu'nun değişik yerlerinden, bölgelerinden taşlar, sütunlar getirilerek inşa edildi. Değişik değişik taşlarla çok muhteşem bir mabet yaptırıldı. O zaman fetret devriydi. Yani Efendimiz henüz gelmemişti dünyaya. Henüz İslamiyet gelmemişti. Dolayısıyla son din İsevilik idi. Yani Allah katında din İslam'dır. Tek din İslam'dır. Bütün peygamberler İslam dinini getirmişlerdir. Yahudiler peygamberleri katledip kitaplarını tahrif edince Cenab-ı Allah İsa Aleyhisselam'ı gönderdi. Son din, son İslam İsevilikti. İnsanların ona tabi olması, ona iman etmesi gerekiyordu. Artık Yahudilik diye bir din kalmamıştı. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'la gelince son din İslam'dı ve artık ondan önceki hiçbir dinin geçerliliği kalmamıştı. Fakat henüz İslam gelmeden önce o günkü son din İsevilik idi. Her ne kadar Allah'ın dinini tahrif etmiş, teslis inancına saplanmışlardıysa da belki o zaman saf bir inançla, Hanif inancıyla orada ibadet eden, Ayasofya'da ibadet eden insanlar da vardı. Çünkü orası bir mabetti ve bakın tam bir cami statüsünde yapılmıştır. Yani minareleri sonradan yapıldı, Mimar Sinan tarafından yapıldı. Fakat kubbeli, aynen ihtişamlı, görkemli bir cami.
Ayasofya'nın kiliseye benzer bir yanı var mı? İçindeki figürler hariç. dokuz asır sonra orada vahdeti yeryüzüne yaymaya namzet, İ'lâ-i kelimetullah uğruna yeryüzünde fetihler yapan Muhammed ümmeti gelip orada secdelere kapanacak, Hanif ve Müslim olarak içerisinde ibadet edeceklerdi. Allah bizim için dokuz asır önceden orayı inşa ettirmişti. Ve asıl sahipleri geldi, orayı müşriklerin elinden aldı, asli hüviyetine döndürdü, kavuşturdu. Beş asır cami olarak, evet, Fatih'in orayı camiye çevirmesiyle beş asır orası cami olarak, yani bin dokuz yüz otuz dört yılına kadar cami olarak imana, İslam'a hizmet eden bu yapı seksen altı yıl bir fetret dönemi geçirdi ve elhamdülillah şimdi yine aslına rücu ederek ana gayeye hizmet etmek üzere hazırlanmaktadır. Orada beş vakit ezan okunacak ve minarelerden beş vakit Allahu Ekber sedaları gökyüzüne yükselecek, semaları inletecek. Semalarda yankılanacaktır beş vakit ezan. Binlerce mümin orada Allahu Ekber diyerek tekbir alıp secdelere kapanacak. Sübhane Rabbiyel A'la diyecek. Yüce olan Rabbimi noksan sıfatlardan tenzih ederim diye müminler orada secdeye kapanacaktır. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Buna vesile olan başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bin dokuz yüz otuz dört tarihli Bakanlar Kurulu yanlış kararını bozan yargı mensupları ve tüm emeği geçenlerden Allah Celle Celaluhu bin kez razı olsun. İnşallah bu diriliş, bu prangalardan kurtuluş, bu zincirlerden kurtuluş, Kudüs'ün Siyonist gavurların çizmelerinden kurtuluşuna da vesile olur. İnşallah bu diriliş Hicaz'ın, Mekke ve Medine'nin emperyal düzenin kölesi olan Vehhabilerden kurtuluşuna da vesile olur. Fatih'in rahmetullahi aleyh bedduası üzerimizden kalktı ya, İnşallah bundan sonra en gür seda İslam'ın olacaktır. Kul câ'el hakku ve zehekal batil innel batile kâne zehûkâ. De ki hak geldi, batıl zail oldu. Zaten batıl yok olmaya, yıkılmaya mahkumdur. Bundan dolayı Allah'ıma binlerce kez şükrediyorum ki asr-ı saadette yaşayıp levlâke levlâke lemâ halaktul eflâkin aleyhissalatü vesselam ashabı olmak bize nasip olmadı. Ecdadın İstanbul'a alışına şahit olamadık. Dolayısıyla ni'mel ceyş sırrına da mazhar olamadık. Çanakkale'nin düşman işgalinden kurtuluşunu görmek, dolayısıyla şühedaya katılmak da nasip olmadı. Türkçe olarak okunan ezanın aslına rücu edilişi ve o zamanki iman seline de şahit olamadık. Lakin Elhamdülillah ki o büyük Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem ümmet ve kardeş olmak bir on beş Temmuz destanına, bir de Ayasofya'nın hürriyetine kavuşmasına ve dolayısıyla İstanbul'un ikinci kez fetholunuşuna şahit olarak bu iman erleri arasında yerimizi almış olmak ne büyük bir bahtiyarlık ve ne mutlu bir saadettir bizim için. Elhamdülillah.